Zümra haydi bir oyun oynayalım. Toplarımızı bantlara yapıştıralım. Zümra gel kızım. Sana göstereceğim şimdi nasıl yapacağını. Bak böyle aldın getirip buraya yapıştıracaksın. Karan. Karan bak. Hadi Karan sen de git yapıştır. Karan sen yeşilleri. Karan yeşilleri hadi. Yapıştır Karan. Aferin Karan'a. Hadi gel başka. Karan bu taraftan yapıştıracağım. <laughs> Karan. Karan dur, Karan dur. Karan bak böyle. Hop. Tamam şimdi gel bir tane daha alalım. Aferin Karan'a. Hadi bir tane daha yapıştır. Zümra hepsini yapıştırdı Karan. <laughs> Karan kendinkine yapıştıracaksın. Karan bak buraya buraya bak böyle. Hop Karan. Sen de yapıştır yapıştır. Aferin Karan'a. Öyle değil bu taraftan. Ben top kaymıştır şöyle yapalım. Hop. Karan ne yapıyorsun yaramaz seni. Zümra hepsini yapıştırdı. Karan hadi. Haydi Karan. Aa, Karan'a bakın ya. Kendinkini dağıttı şimdi Zümra'nınkileri dağıtıyor. Karan git yapıştır Karan. Sen ne yaptın böyle? Yaramaz Karan. Karan hadi bantlara yapıştır.
Ben yapıştırdım.
Karan, Karan. Karan topla onları. Topla sonra da yapıştır. Bak Zümra hepsini yapıştırdı. Aferin Zümra'ya. Zümra gel kızım biraz daha. Karan hadi sen de yapıştır. Karan yapıştırmıyor ya. Yaramaz Karan. Yapıştırsana.
Düşüyor.
Zümra. Karan sen geç kaldın. Zümra hepsini yaptı. Aferin Zümra'ya. Abisi de yardım ediyor. Zümra gel Karan'a da yardım et kızım. Yeşilleri de biraz takalım. Karan çünkü top takmayı bıraktı. Hadi git yapıştır. Karan kalk yapıştır. Kalk yapıştır. Evet onlar Zümra'nın yeşilleri senin. Karan bunlar senin. Al. Karan'ım al bunlar senin.
Ben hepsini bitirdim.
Aferin Zümra'ya. Zümra kazandı, birinci oldu. Karan küsmenin zamanı değil. Yeşiller senin, başta anlaşmıştık. Karan. Karan ev hanımı modunda topluyor dağıtıyor, topluyor dağıtıyor. Karan oyun oynayacağız, kalk hadi. Karan.
Anne daha
Kalk hadi.
Anne daha üç tanesi kaldı.
Kalk yapıştır.
Hadi Zümra
Ne yapacağım merak ediyorum Karan. <laughs> Karan ne yapacağını gerçekten merak ediyorum şimdi. Ta Yusuf çekil anneciğim. Ta Yusuf çekil Karan. Bakalım Karan ne yapacak. Zümra bitirdi. Aferin Zümra'ya. Karan sen ne yapacaksın?
Anne buraya.
Evet aşağıya yapıştır. Karan'ınkine yapıştır. Karan. Karan hani video? Hadi Karan. Karan git yapıştır.
Ne? Tamam. Haydi şimdi çekilin. Şimdi çekilin oradan. Mehmet çekilin. Karan hadi hepsini topla sepetlere koy. Taha karışma anneciğim.
Zümra kazan.
Karan getir sepetlere koy hepsini. Yeşilleri buna, kırmızıları buna. Hayır Karan. Yeşilleri buna koyuyoruz. Yeşiller buna, kırmızılar buna. Haydi Karan git topla. Karan. Git topla hadi Karan. Git topla. Taha Yusuf sen gel. Sen gel anneciğim. Karan toplasın. Karan hadi topla. Karan. Git topla, git topla. Git yeşilleri getir. Git yeşilleri getir topla. Haydi Karan. Karan. Aferin Karan'a. Zümra sen de kırmızıları topla kızım. Aferin Karan, git bir daha getir.
Anne bunlar düşüyor.
Düşüyor mu? Tamam toplayalım zaten. Hadi topluyoruz, sepete koyma zamanı. Karan getir.
Ben sana yardım edeyim mi?
Karan ikişer ikişer getiriyor. Karan getir onları koy, bir daha gidersin.
Hayır Karan.
Aferin Karan'a.
Nene.
Karan hadi bir daha.
4 tane.
Taha Yusuf sen gel bir oğlum. Haydi Karan. Karan nereye gitti? Robot süpürge yiyecek şimdi onu. Çabuk çıkar onu oradan. Zümra kızım sen de topla. Hadi Zümra, Karan kazanacak. Hepsini topladı Karan.
Ben kazandım.
Evet şimdi de toplama yarışı. Karan daha yerde var. Git şu yeşillerini de getir. Zümra çabuk topla kızım. Hepsini topluyoruz.
Ben kazandım.
Hadi Karan al getir. Al getir. <laughs> Karan yeşilleri de alıyor. Karan yeşilleri getir. Aferin Karan'a. Karan getir. Aferin Karan'a. Karan yeşilleri topluyor. Zümra da kırmızıları topluyor. Zümra kırmızıları topla kızım. Aferin benim kızıma. Karan hepsini topladın mı? Kaç tane var içinde Karan? Kaç tane? Top. <laughs> Tamam, top var içinde. Zümra hadi kızım. Çabuk toplayalım bitsin. Zümra, Zümra. Karan burada rahatça oturdu. Karan yardım etsene Zümra'ya.
Karan bir tane kaldı.
Taha top altına giriyor anneciğim. Niye şey yap? Haydi Karan yardım etsene Zümra'ya. Karan hadi kalk Zümra'ya yardım et.
Yeşiller yere koy.
Karan sen neden Zümra'ya yardım etmiyorsun?
Ben kazandım ama.
Dünden beri bütün videolarda ben Karan diyorum.
İki tane kaldı.
1000 kere falan Karan dedim.
Ya.
Haydi.
Anne burada da kırmızı var.
Getir onu da getir. Dışarıdakilerin hepsini yapıştıralım. Aferin size. Alkış. Karan'a alkış. Zümra'ya alkış. Karan kutlama yapıyor.
Bir daha yap.
Nereye götürüyorsun Karan onları? Haydi bitti. Ver bana. Ne? Topum. Hadi at yere. At. Dur dur. Versene Karan onu.
<laughs> Karan. Hadi topla. Karan topla. Karan topla.
Tamam.
Topla. Hepsini topla. Aferin Karan'a. Toplayalım hepsini. Zümra yine yapıştırıyor. Aferin sana kızım. Aşağıya da yapıştır. O ağır olur tek başına yukarıda. Karan sen de hepsini topla. Karan'a aferin. Aa, hepsini Karan kafasından döktük. Hadi bir daha toplayalım. Karan topla.
Topla.
Aferin Karan'a.
Nene.
Nene. Hangi nene? Fatma nene.
Tamam.
Tamam. Fatma nene. Fatma nenesi senin için topluyor. Temizlik yapıyor. Hadi topla. Aa, Zümra bantı unuttu. Karşıya geçmek isterken banta çarptı. Çok komik oldu. Hadi toplayın. Topla.
Karanlık gibi.
Karan temiz insan. Bak orada da var. Şurada da var. Karan şunu da topla. Koltuğun arasında. Oturmadan bak tembel çocuk. Ne?
Anne ben karanlık gibi.
Koltuğun altına mı girmiş Karan? Hadi toplayın. Ve yine Karan'a döküyoruz. <laughs>